Merve Özbey hem evinin hem kulisinin kapılarını Gazete Magazin'e açtı. Bakalım ünlü şarkıcı konserlerine nasıl hazırlanıyor? Provalarda konser öncesi neler yaşanıyor? Merve Özbey ile bir konser günü tüm detaylarıyla Gazete Magazin özel haberinde.
Merve Özbey hem evinin hem kulisinin kapılarını Gazete Magazin'e açtı.
Bütün detayları izleyicilerimizle paylaşırız.
Konserlerine nasıl hazırlanıyor?
Uzun bir gün olacak bizim için.
Ekibiyle ters düştüğü konu ne?
Şimdi bir ekip kontrol, ufak bir fırça seansı.
Ve dünyalar güzeli <laughs> Merve Özbey.
Hoş geldiniz.
Merve Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Hayrola, yolculuk nereye?
Söyleyelim.
Evdeki hazırlıklarımızı tamamladık. Konser alanına gideceğiz. Konser alanında bizi çok ciddi hazırlıklar bekliyor.
Rotamız Kuruçeşme.
Hadi gelin bakalım.
Merve Özbey konser için hazırlık yapacak, Gazete Magazin'de güzel şarkıcıya eşlik edecek.
Eşim Bey nerede?
<laughs> Buradalar, saklanıyorlar.
Eşim Bey gitti mi?
Geleceğim zaten.
Neredesin? Tamam, öpüyorum.
Allah'a emanet. Hadi hoşçakalın.
Sen de hadi bay bay.
Hemen
Ne güzel görüntü verdik ama ha Önder, bu da işe yarar. <laughs>
Merve Özbey Kuruçeşme yolundayken biz size zamanda bir yolculuk yaptıralım. Sesini pek çok ünlü ismin arkasında vokal olarak duymuştuk ama Merve Özbey adını iki bin on iki yılında öğrendik. Sonrası çorap söküğü gibi geldi. Dişiyle tırnağıyla çalışarak vokalistlikten az solistliğe yükselen Merve Özbey'in konser hikayesine tanık olmaya hazır mısınız?
konser alanına geldik.
Hoş geldiniz tekrar. Sonra ufak bir fırça seansı. <laughs> Geçelim.
Bunlara tanık mı olacağız biz de?
E, yok yok, fırça seanslarına ol. Abi dikkat et arkana ha. Fırça seansına tanık olmazsın.
Merve Özbey heyecanlı, biz ondan daha heyecanlıyız. Şöyle bir etrafa bakalım neler oluyor mekanda.
Olmazsa olmazlardan bir tanesi vantilatör. Ee, her insan gibi unutabiliyoruz şarkı sözlerini.
<laughs> Hemen gördüm prompter'ı.
Hemen prompterımız var önümüzde. Bir de ben böyle unuttum mu toparlayamıyorum da saçmalıyorum. Ya Enes diyorum unuttum, dur anneciğim şimdi yalandan böyle aşağı bakmanın bir manası yok diyorum falan. Ee, onun dışında olmazsa olmazım. Ha, bir de tabii ki sahnedeki olmazsa olmazlarımdan bir tanesi bu röportajı izleyince çok gurur duyacak Enes. Sahnedeki olmaz, olmazsa olmazlarımdan. Söz ettim mavilere.
Merve Hanım, bir de kulise bakalım. Oradaki hazırlıklar ne alemde?
Kulisle alakalı tek bir e, kural var. Dedikodu yapılamaz. Kimse çekiştirilemez. Mümkün değildir öyle bir şey. Başkasının enerjisini de üstüme almak istemem çünkü.
Genelde kulis muhabbetleri hep dedikodu üzerine olur.
Hayır, bizde işte o yok.
<laughs>
Evet biliyorum ama yok bizde o. Olmazsa olmaz mutlaka ben gelmeden önce Türk kahvesi mutlaka olur. Konsere kadar yaklaşık bir üç dört tane içiyorum. Çünkü o beni biraz daha ayakta tutuyor. E, haliyle evde iki tane de çocuk olunca tabii sabah altıda güne başladığım için ben hocalarla birlikte <laughs> uyanıyorum.
Annelik mi zormuş, sanatçılık mı?
E, ikisi birbirinden ayırt edilemeyecek şeyler bence.
Masanın üzeri de dolmuş taşmış.
Bu, orada ne varsa onu, yani meyve demişler, meyve tabağı demişler. Benim sadece patlamış mısır.
Onu soracaktım, ilk defa görüyorum. Neden patlamış mısır?
Patlamış mısır. E bir, çünkü e, bazen elbiseye girerken <laughs> zorlanıyoruz, Allah affetsin.
Hı hı.
<laughs> O da şişkinlik yapmıyor bende ve sahneden belli bir süre öncesinde yemek yiyemediğimiz için ben yemiyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Yemeği doğru bulmuyorum çünkü diyaframı kontrol ederken zorlanıyorum. Hani bundan böyle bir iki tane atınca Oh tamam.
Mis gibi Türk kahvesi kokusu eşliğinde kulisten sahneye gidiyoruz yeniden. Kahvenizi de içtiğinize göre o güzel sesinizi duyabiliriz herhalde Merve Hanım. Buralarda yapıldığına göre sıra geldi saça makyaja.
Bu gördüğünüzle bir iki saat sonra göreceğiniz birbirinden farklı nitelikli dolandırıcılık diyoruz biz buna halka, <laughs> halk dilinde.
İki saat sonra bambaşka bir Merve Özbey ile birlikteyiz.
Bir bıraktınız geldiniz kadına benzemiş.
Estağfurullah efendim, siz her zaman güzelsiniz. Saçlar uzamış, makyaj on numara. Her haliniz ayrı güzel.
Bir kadının en güzel makyajı özgüveni.
Bir de şu sahne kıyafetini görsek keşke. Artık tamamıyla hazır Merve Özbey. Son birkaç rötuş yapılacak sadece ve Özbey beş saat hazırlandı ve iki saat boyunca unutulmaz bir şov yaptı.
Sırada bu hafta kulaktan kulağa konuşularak dalga dalga yayılan dedikodulardan derlediğimiz haberimiz var. Magazin dünyasından fısıltılar şimdi ekranlarınızda.
Kuru iftira yok. Magazinin en çok konuşulan fiskosları var. Ünlü oyuncu Miray Daner hangi büyükşehir belediye başkanının oğluyla evliliğe hazırlanıyor? Out, kızı Derin Talu in. Küçük Derin büyüdü, jet sosyeteye girmeye hazırlanıyor. Defne Samyeli hangi çok ünlü aileyle dünür olacak da boyunca renkli dünyada en çok konuşulan, en çok gıybeti yapılan fiskosları tek solukta izlemeye hazır mısınız Daner? Dizilerin vazgeçilmez yüzü.
Kızın önünde kafasına sıkın dedi ya. Biz karışmayalım.
Ve Miray Daner, Seda Sayan'ın son gelin adayıydı. Oğulcan Engin'le tutkulu bir aşkları vardı, yollar ayrıldı. Aynı Miray Daner'in kalbindeki aşk defteri dört ay önce yeniden açıldı. Yine çok ünlü bir ailenin gelin adayı oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun oğlu Caner Çerçioğlu'yla Miray Daner'in dört ay önce aşk Bodrum'da yaşanır güzelim diye başladıkları beraberlikleri evlilik yolunda ilerliyor. Az zamanda çok yol alan Miray Caner çiftinin geçtiğimiz günlerde aileleri tanıştı, söz kesildi. Yaklaşan yerel seçimler nedeniyle şimdilik nikah tarihi belirlenmedi ama büyük olasılıkla iki bin yirmi dört yazında bu aşkta mutlu son, aşkın başladığı yer Bodrum'da nikah masasında mutlu sonla tamamlanacak. Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan Demir'in aşk iddiaları papatya falına döndü. Var mı yok mu, var mı yok mu diye fallar açılıyor. Günlerce arkadaşlar mı aşıklar mı diye yapılan dedikodular çiftin dudak dudağa çekilen fotoğraflarının ardından bıçak gibi kesilmişti. Afra ve Mert'in beraberliklerini artık Sağır Sultan bile duydu ama yeni bir dedikodu hortladı. Bu kez de Mert'in ailesinin Afra Saraçoğlu'nu gelin olarak istemediği iddialarıyla kaynıyor dedikodu da adı üstünde dedikodu. Biz işin aslını söyleyelim. Mert ve Afra arasında bütün art niyetlilerin afralarına tafralarına rağmen aşk dolu dizgin gidiyor. Tek sıkıntı oynadıkları dizinin yapımcısının çiftten bu ilişkiyle ilgili medyatik konuşmalar yapmalarını yasaklaması ve en azından dizi bitene kadar ilişkilerini göz önünde yaşamamalarını istemesi. Derin Talu daha dün gibiydi, annesi Defne Samyeli'nin kucağında geziyordu. Işık hızında büyüdü, Annesinin adeta ikizi gibi oldu. Aynı Derin Talu, Defne Samyeli gibi medyatik bir annenin kızı olunca sık sık magazinin renkli sayfalarında yer almaya başladı. Dedik ya, attığı adım olay oluyor bu kızın diye, işte son olayı. Sosyeteye gelin gitmeye hazırlanıyor Derin Talu. Değil belki Derin ama sosyeteye, hem de jet sosyeteye girmeye aday artık. Sabancı ailesinin gözde bekarlarından Emrecan Sabancı'yla önceki gece sobelendi Derin Talu. Gözlerden uzak başlayan aşkları Etiler'de kamera ışıklarıyla ortaya çıktı. Sabancı ve Derin Talu çifti eğlenmeye gittikleri gece kulübünden çıkarken soruları haliyle yanıtsız bırak. Çağatay Ulusoy son zamanlarda yakışıklının peşini talihsizlikler bırakmıyor. Bundan beş sene önce efsane güreşçi Koca Yusuf'un hayatını oynamak için yüz kiloya kadar çıkmış, ancak o film çekimleri defalarca ertelenmişti. Olan da Çağatay'ın aldığı fazla kilolara olmuştu. Zaman içinde o fazla kilolar verildi ancak Çağatay Ulusoy'un şanssızlıkları bitmedi. Bir süredir gecesini gündüzüne katarak hazırlandığı yeni filmi Biz Bir Aileyiz de iptal edildi. Bu film için nice dizi projesini ertelemişti Çağatay Ulusoy. Bir bankacıyı canlandıracaktı. O karakter için aylarca çalışmış, rolüne hazırlanmıştı. Filmin ertelenme nedeni olarak da yine Çağatay'ın oynayacağı dizi çekimlerinin öne alınması gösterildi.